Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu kardeşlerim. SAHiHi Buhari kitabımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni bir bab diyor ki, hayasından dolayı insanları azarlayarak karşılamayan kimse babı. 6101. Ayşe Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir şey yapmış ve onun yapılabileceğine dair ruhsat vermişti. Bir topluluk ise sanki o fiili kerih gördüler ve bundan kaçındılar. İnsanların bu durumu Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme ulaşınca Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hutbeye çıktı. Allah'a hamd ettikten sonra şöyle buyurdu. Vallahi ben Allah'ı onlardan en iyi bileni ve ondan en çok korkanı olduğum halde bazı topluluklara ne oluyor da benim yapmış olduğum bir şeyi yapmaktan kaçınıyorlar. Burada bir dipnot var kardeşlerim. Dipnotunda diyor ki, eşler arasında sevgi ve rahmet yaratan ve aile hayatına teşvik eden Allah'a hamdolsun. Ona hamd eder, bağışladığı hayırlar ve nimetler için ona şükrederim. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. O tektir ve ortağı yoktur. O, müminler ancak kardeştirler buyurur. Ve şehadet ederim ki Efendimiz ve Nebimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem onun kulu ve Resulüdür. Allah'a hikmet ile davet etmiş, davranışlarıyla ve sözleriyle en üstün örnek olmuştur. Allah ona, ailesine ve ashabına salat ve selam eylesin. Müslüman aile, salih bir toplumun çekirdeğidir. Ferdin doğruluğu, ailenin doğruluğuna bağlıdır. Aynı şekilde toplumun doğruluğu da bütünüyle ailenin doğruluğuna bağlıdır. İslam, aile olayına artık üzerine bir şey eklenemeyecek derecede çok özen göstermiştir. Müslüman ailenin yüce kalması için ailenin oluşumunu ve aile bağının devamını sağlayacak faktörleri belirlemiştir. Aileye uyum hakimdir. Üzerinde sevgi bayrağı dalgalanır. Sevgi ve rahmet duyguları bir araya gelir.
6102 numaralı hadis. Ebu Said el-Hudri, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem evinde oturan bakire kızdan daha çok haya sahibiydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bir şeyi kerih gördüğünü, ondan hoşlanmadığını biz onun yüzünden anlardık. Yeni bir bab, hiçbir yorum yapmaksızın din kardeşine sen kafirsin diyen kimsenin kendisinin dediği gibi olacağı babı. 6103. Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir kimse din kardeşine ey kafir dediği zaman bu söylediği ikisinden birisine döner. Bu hadisin dipnotunda diyor ki kardeşlerim, herhangi bir insan hakkında küfür hükmünü vermek gerçekten de ciddi ve tehlikeli bir hükümdür. Çünkü onun tekfir edilmesi halinde şu son derece tehlikeli etkiler terettüp etmektedir. Hiçbir Müslümanı işlemiş olduğu bir fiil veya ehli kıblenin hakkında münakaşa ettiği meseleler gibi herhangi bir meselede düşmüş olduğu hata yüzünden tekfir etmek caiz değildir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendileriyle savaşılmasını emrettiği Raşid halifelerden biri olan müminlerin emiri Ali bin Ebi Talib'in savaştığı ve sahabe, tabi'in, onlardan sonraki din büyüklerinin kendileriyle savaşılmasının gerekliliği hususunda ittifak ettikleri haricileri Ali, Sa'd bin Ebu Vakkas ve diğer sahabiler tekfir etmediler. Aksine onlarla savaşmalarına rağmen onları Müslümanlardan saydılar. Ali ondan haram olan kanı akıtmalarına rağmen, özür dilerim, haram olan kanı akıtmadıkça ve Müslümanların malına baskın yapmadıkça onlarla savaşmadı. Ali, onlar kafir oldukları için değil, onların zulümlerini ve taşkınlıklarını def etmek için onlarla savaştı. Bu sebeple de onların ailelerine el atmadı ve mallarını ganimet olarak almadı.
Peki bu sapıklıkları nas ve icma ile sabit olanlar Allah ve Resulünün onlarla savaş yapması emrine rağmen, yapılması emrine rağmen tekfir edilmiyorsa nasıl olur da onlardan en alim olanlarının bile hakkında yanıldıkları meseleler hususunda hakkı şaşıran çeşitli taifeler tekfir edilebilir? Bu taifelerden hiçbirinin diğer bir taifeyi tekfir etmesi helal değildir. Çünkü haricilerin bidatleri daha büyük bidatlerdir. Gerçek şu ki onların hepsi ihtilafa düştükleri meselelerin hakikatini bilmiyorlardı. Asıl olan Müslümanların kanlarını, canlarını ve namuslarını birbirlerine haram olduğudur. Bunlar ancak Allah'ın ve Resulünün izni ile helal olabilir. Eğer bir Müslüman savaş veya tekfir hususunda tevil edilebilir bir konuma sahip ise o zaman tekfir edilmez. Nitekim Hz. Ömer bin el-Hattab, Hatib bin Ebi Belta hakkında şöyle demişti: Ya Resulullah, izin ver de şu münafığın boynunu vurayım. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştu: Şüphesiz o Bedir Savaşı'na katılmıştır. Sen nereden biliyorsun? Belki Allahu Teala Bedir ehlinin böyle yapacağını bildiğinden dolayı dilediğiniz gibi amel edin, şüphesiz ben sizi bağışlarım ayeti onlar hakkında buyurmuştur. Bu hadis Sahihanda geçmektedir. Yine Sahihanda geçtiğine göre Üseyd bin el-Hudeyr, Sa'd bin Ubade'ye sen münafıklar hesabına bizimle mücadele eden bir münafıksın demiş ve bunun üzerine Evs ve Hazreç kabileleri münakaşaya başlamışlar. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iki grubun arasını düzeltti. İşte şu Bedir Savaşı'na katılanlar ki onlardan biri diğerine sen münafıksın diyor. Fakat Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne onu ne de bunu tekfir etmiyor. Aksine hepsinin de cennete gireceğine şahitlik yapıyor. Yine bunun gibi Selef de Sıffin, Cemel ve diğer bir takım savaşlarda birbirleriyle savaşmıştılar.
Fakat hepsi de Müslüman idiler ve mümin idiler. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Şayet müminlerden iki taife birbirleriyle savaşırlarsa onların aralarını bulup, bulup düzeltin. Yine Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Muhakkak ki müminler kardeştirler. Öyleyse kardeşlerinizin arasını bulup düzeltin. İşte Allahu Teala onların birbirleriyle savaşmalarına ve birbirlerine haksızlık yapmalarına rağmen onların mümin kardeşler olduklarını beyan etmiştir. Ve onların aralarının adaletle ıslah edilmesini emretmiştir. Evet kardeşlerim. Burada ne yazık ki günümüzde bunu çok görüyoruz kardeşlerim. Küçük bir ilave yapmak isterim. İnsanlar bugünkü adam diyor ki işte demokratik sisteme oy veren kafirdir. İşte çocuğunu okula gönderen kafirdir. İmamın arkasında namaz kılan kafirdir. Yani bunun gibi yani o kadar çok şey var ki kardeşlerim. Aklıma gelen sadece birkaçını size söyledim. Bunun ve buna benzer birçok husustan dolayı bazı kesimler var ki bu sözleri söylemektedirler. Bunlar Allah muhafaza kardeşlerim, ehl-i sünnet vel cemaatin yolundan çıkan harici grubun günümüze yansıyan hali. Allah bizleri bunlardan korusun kardeşlerim. Biz bir kişiyi tekfir edemez miyiz? Elbette edebiliriz ama bunu yapabilmemiz için çok fazla bilgiye sahip olmamız gerekiyor en başta ve bunu ilim ehlinin beyanıyla yapmak gerekiyor ya da çok net delillerin ortaya çıkması gerekiyor. Yani kişi gerçekten Allah'a şirk koşuyorsa, şirki açık ve alenen sözlü veya fiili ortaya koyuyor ise Allah'a şirk konusunda ve bütün hadislerle, ayetlerle bunu destekliyor ise adamın hali, ahvali vesaire ve biz bu adama hücceti ikame ediyor, ona rağmen bu adam bunu kabul etmiyor ise belki o zaman bu adama tekfir edilme konusunda söz söylenebilir Allahu alem. Tabi biz bu konuda çok hevesli olmamamız gerekiyor. Çünkü nefis sahibi insanlar olarak Allah'a sığınıp Allah'tan korkmamız gerekiyor kardeşlerim. Çünkü iman bizim, şunu bilmemiz gerekiyor ki iman bizim elimizde olan bir şey değil kardeşlerim. Allah Azze ve Celle bizim kalplerimizi razı olduğu yol üzere sabit kılsın. Bu konuda Allah'tan çok yardım istemeli, Allah'a sığınmalı ve Allah'a dönmeliyiz kardeşlerim. Vallahi Allah Azze ve Celle kalplerimizi çevirirse ki ayet-i kerimede ne diyor? Onların kalpleri iki parmağımın arasındadır. Yani Allah Azze ve Celle bizim kalplerimizi evirip çevirir. Allah muhafaza. Biz bundan yani Rabbimize sığınıyoruz. Rabbim bizleri bundan korusun kardeşlerim. Kalbimizi çevirirse Allah Azze ve Celle bugün tekfir ettiğimiz ya da bu sözü söylediğimiz insanların bir de bakmışız aynı yerde biz duruyoruz. Allah muhafaza. Onun için bu konuda çok dikkatli olmamız gerekiyor. Bu konuda çok böyle cesaretli olmamak gerekiyor. Bu sözlerden, bu fiillerden Allah'a sığınmalı. Allah Azze ve Celle'ye dua etmeliyiz. İnanan Müslüman kardeşlerimiz için de Allah Azze ve Celle bir çıkış yolu nasip etsin diyelim kardeşlerim. Evet. Devam edelim. Diyor ki 6104. Abdullah İbni Ömer, Allah ondan ve babasından razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. <clears throat> Herhangi bir kimse din kardeşine sen, din kardeşine, mümin yani kardeşine ey kafir dediği zaman bu söylediği ikisinden birine döner. <clears throat> 6105. Sabit İbn-i Dahhak, Allah ondan razı olsun, şöyle dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim İslam'dan başka bir din üzerine, yani eğer böyle değilse Yahudi olayım, Hristiyan olayım diyerek yalan yere ve kasten yemin ederse o kimse dediği gibidir. Her kim dünyadayken bir şeyle diyor kendini öldürür, intihar ederse kıyamet günü canına kıydığı o şeyle azap olunur. Allah korusun kardeşler. Her kim mümin kardeşine lanet ederse bu tıpkı onu öldürmek gibidir. Her kim de mümine sen kafirsin derse bu da tıpkı onu öldürmek gibidir. Evet kardeşler. Burada bir dipnotumuz var. Diyor ki iman diyor şube şube olduğu gibi küfür de şube şubedir. İslam'dan çıkaran küfür olduğu gibi İslam'da bırakan ama azaba dücar eden, yani azaba düşüren küfür de vardır.
Günahlar üç kısıma ayrılır. Şirk boyutu, kul hakkı boyutu ve Allah Azze ve Celle'nin meşiyetine kalmış olan hadiste zikredildiği gibi Allah'tan gayrına yemin yani şirk olarak gelmiş ama intihar etmek meşiyete bağlıdır. Yani dilerse azap eder, dilerse affeder. Evet kardeşlerim, burada noktalayalım. Allah nasip ederse kaldığımız yerden devam edelim. Ve dediğimiz gibi kardeşlerim, bu şirk konusunda cidden ama cidden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Ve tekbir konusunda da çok cesaretli olmamak gerekiyor. Allah bizleri bundan korusun. Ama tabi Allah'ın dinine alenen açık bir şekilde küfreden, Allah'a şirk koşan halini bildiğimiz kişiler için de sen Müslümansın ya da sen bizim kardeşimizsin diyemeyiz. Yani o amel, o şirk onun üzerinde olduğu sürece kişi tövbe ettikten ve bu fiilden vazgeçtiği zaman elbette Müslümandır ve bizim kardeşimizdir. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Selamun Aleykum ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.